Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beklenen, merakla beklenen FIFA 2024 yani FC 24 çıkışını yaptı. Şimdi kısa bir inceleme videosu hazırlayacağım size. Şöyle genel olarak bir oyundan bahsetmek gerekirse oyunda çok bir değişiklik yok oynayışında. Yani biraz bir kopyala yapıştır misali olmuş. Menü değişmiş. Yani şöyle gördüğünüz gibi FIFA 23'ten hallice. Şöyle bir klasik maçta küçük bir örnek göstereyim size. Misal Galatasaray Ankaragücü maçı var bu hafta. Kadrolar tamamen güncel. O zaten olması gereken bir şey. Wilfried Zaha, Hakim Ziyech, Kerem Demirbay, Torreira, Kerem Aktürkoğlu, Ndombele, Sanchez hepsi var. Bakambu falan. Şu genç oyuncuları da koymuşlar. Onun haricinde taktik menüsünde bir tık şöyle değişiklikler var. Gördüğünüz gibi. Yani şu iki menüde biraz hafif bir değişiklik. Çok da değil. Gördüğünüz gibi. Ha, kariyer modda çok farklı yenilikler var. Onları şimdi birazdan göreceğiz. Şimdi kısa bir oynayış videosuyla bir başlayalım. Tamam mı? Ne var ne yok şu oynayışı da bir görün. Kısa bir oynayış videosu olsun. Ve girişteki o sesleri de duyun istiyorum. O santrayı özellikle Türk takımlarını aldım.
Football has the power to enthrall, to captivate, and this occasion appears irresistible. Two magnificent sides intent upon impressing the wider world with a display of technical and tactical brilliance.
Buralar normalde Türkçe seslendirme oluyordu. Yani geçen Türkçe seslendirme oldu.
So much riding on this.
Bak arkadaki sesi duyuyorsunuz.
Complete coverage on the way with EA TV.
And this is the scene here at the home of Galatasaray in Istanbul.
Arkada böyle Türkçe hafif bir ses var.
I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary is Stuart Robson.
Ama böyle anonsları falan şey yapmışlar. Hafif böyle Türkçe yapmışlar.
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
Tamam mı? Onun haricinde oynayış görüyorsunuz.
It's Galatasaray against Ankaragücü.
Thanks, Derek, as always.
Yeni bir pres sistemi gelmiş.
This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
Tamam mı? Hani taktiksel savunma, eski savunma.
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
O ikisinin karışımını yapmışlar. Aynı anda iki presi de yapabiliyorsunuz.
What more could you ask for?
Oh, chance perhaps. What a block!
Şöyle kısa bir oynayış videosu olsun istedim oyunda.
And the starting 11 for Galatasaray. Fernando Muslera is the goalkeeper. Lucas Torreira plays with Kerem Demirbay in central midfield.
Evet, şimdi Hakim Ziyech.
And up front, Mauro Icardi plays with Dries Mertens.
Ziyech çekti. Ziyech dışarıya gitti. Güzel bir vuruş.
Well, good effort, but he's placed it wide.
Oynayışla başladık oyuna.
Şutlar falan güzel ya. Özellikle ortalar, bak size bir orta göstereyim. Ondan sonra direkt olarak kariyer mod yeniliklerine geçeceğiz.
Well, as you can see, when it comes to the hosts, they certainly know a thing or two about scoring goals.
Mertens şimdi Hakim Ziyech ile oynadı.
In fact, Stuart, they have the most potent attack in the league.
Dur orta göstereceğim size.
Well, their forwards should be full of confidence.
Ziyech.
They've been in fantastic form of late, and it bodes well for the neutrals today.
Ziyech. Bak bak bak, ortayı gördün mü?
Hopefully, we're in for an entertaining match.
Çok güzel falsol açıyor.
Nearly had it on the target.
Well, it's a good ball in, begging for someone to get on the end of it.
Bu hoşuma giden bir taraf.
Just unable to control the header in the end.
Evet. Ortayı gördünüz. Ben zaten FIFA'ları hani öyle Ultimate Team falan oynayan birisi değilim.
Bekiroglu.
Çok sevmem. Şimdi şu yeni presi de şöyle söyleyeyim size.
That's a good pass. He's holding the ball in here.
Koşu ve X tuşuna basınca,
Real chance. Closing down well.
tamam mı? Eski taktiksel savunma, taktiksel pres yapıyor.
Rewarded for that brilliant high press.
Ve şut tuşuna basarsanız koşu tuşuyla şut tuşuna bu sefer de eski presi yapıyor.
Safe pair of hands, did his job.
Yani ikisine birden basarsanız hem taktiksel hem yeni savunma sistemini yapıyor. Çok güzel olmuş bu.
Possession given away, unfortunately.
Mesela şu an bak X'e basıyorum. Tamam mı? Ve şu an şut tuşuna bastığım anda diğer yakın eski savunmaya geçiyor.
Rodriguez.
Bak şimdi şu an taktiksel savunmada şut tuşuna bastığım daha yakın bir savunmaya direkt birebire giriyor, tamam mı?
Oh, what an opportunity. Oh, his eyes lit up, thinking it was about to be the opener.
Ayağa giriyor direkt.
Well, just a lack of composure. He should score there.
O yüzden güzel bir yenilik olmuş. Yani eski savunmaya geçirmenize gerek yok. İkisi bir arada kullanabiliyorsunuz bir nevi.
Deserves credit for winning the ball back.
Bak mesela şu an şut tuşuna basıyorum. Hop, Angelino geldi aldı. Zaha, Mertens. Mertens çok iyi pas.
Ziyech.
Ziyech çok açtı ayağından.
Out of play it goes, and it will be a throw-in.
Genel olarak oyun şeyi bu yani çok değişmemiş 23'ten.
Matej Hanusek. Oh, no let up, plenty of pressure.
Aşırı değişik bir oyun olmamış. Evet şu an şut tuşuna basıyorum. Yakın savunma istiyorum.
Could be threatening. Just needs to steady himself.
Muslera aldı.
Well, what a stop that was.
İlk yarıyı bitirelim, hemen kariyer mod tanıtımına geçeceğiz.
Plenty of support here. Really doing a fine job of protecting the ball. Well, that's the end of that move for now.
Evet. Torreira bastı, alamadık.
Gierci.
Tolga Ciğerci var.
Rodriguez.
Aa.
Well, going for power and so close to finding the net.
Ankara gücü. Evet devam ediyoruz. Şimdi Muslera verdi. Bir tane gol atalım, atabilirsek bir gol görün.
Well, couldn't keep it.
Ama ben oyunu en son zorda oynamıştım. Wilfried Zaha. Mertens.
Wilfried Zaha.
Zaha. Zaha. Zaha. Şimdi Kerem Demirbay.
Demirbay.
Hakim Ziyech.
Well, not quite accurate enough, but it was a close thing.
Dışarıya. Güzel bir şut. Hakim Ziyech. Şutlar çok güzel olmuş bu sene ya. Tam böyle istediğin yere güzel bir şut vurabiliyorsun.
Evet, uzun bir top. Zaha. Zaha.
Promising looking attack, but comes to nothing in the end.
Sıyrılamadık. Evet. Güzel bir presle aldık topu. Icardi şimdi. Mertens. Çok güzel bir pas.
And passing it well. Can they take the lead?
Ziyech. Hakim Ziyech ve gol.
And a goal to open the scoring.
Hakim Ziyech.
No wonder they're celebrating.
Hakim Ziyech'in golü. Evet, bir gol de izletmiş olduk. Taraftarlar, gol sevinci, pozisyon tekrarı.
Well, here it is again, and it's really poor defending. They just don't show enough urgency to get tight or make a block, which is why the ball's ended up in the back of their net.
Ya sadece bir tane şey var, onu gösteremeyiz muhtemelen. Hakem sarı kart verdiği zaman yakın çekim görüntüsü almışlar. Bak onu şöyle yapabiliriz. Ben bir oyuncuya bir faul yapayım.
Are back underway, and 1-0 it is.
Hakem takımından.
Let's see what happens next.
Bak şimdi. Mesela faulü vermedi. Şimdi verdi.
Referees are rightly praised for giving advantage, but when there is no advantage, it has to be a free kick.
Evet, hakem kamerası gelmiş. Göstermedi. Daha sert bir faul yapmam lazım. Tamam.
Well, the pass not finding its target.
Bak şimdi.
This could be troublesome. That is a tackle and a half.
Şurada bilerek kaptır.
Can he get them level?
Lan.
Can they slot it home? Oh, the referee points to the spot.
Penaltı.
Penalty. And on the back of that decision, now it's a caution.
Aa, burada yine göstermedi. Penaltı olduğu için mi acaba? Hakem kamerası gelmiş böyle.
Well, it's a tight call, but in the end, I think he's got it right.
Direkt hakemin gözünden görüyorsunuz pozisyonu.
A penalty and a yellow card.
Penaltıyı o şekilde veriyordu. Neyse. Bir de penaltı kurtarışını görmüş olun.
An opportunity to level matters. And the spot kick is converted as coolly as you like.
Kurtaramadık. Vuruşu gördünüz. Tamam. Evet, şimdi maçı bitirip kariyer modu geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi kariyer modda gerçek teknik direktör, yeni teknik direktör oluştur şeyi var. Biz buradan gerçek mesela örneğin Okan Buruk'la başlayalım. İleri diyorsun. Buralar aynı FIFA 23 ile. Şimdi ilerideki bir değişikliği göstereceğim. Stadyum özelleştirmeler de aynı. Onlara da pek bakmıyorum. Buralara da geçiyorum. Şimdi burada yeni antrenör sistemi muhabbeti gelmiş, tamam mı? Antrenör sistemiyle takıma bir tane antrenör atıyorsun. Atadığın antrenör orta saha, defans, kale, nereyi geliştirmeni istiyorsan, tamam mı? Nerenin gelişmesini istiyorsan ona göre şey yapıyorsun. Mesela kulübe hoş geldin. Takımın nasıl oynamasını istediğini seçerek başlamanı öneririz. Taktiksel vizyonunu seç ve oyuncuların o taktik tarzında en iyi performansı vermesine yardımcı olmak için antrenörler tut. Bol şans. Vizyonu belirle, daha sonra yap diyor. Biz vizyonu belirle diyeceğiz şimdi. Onu göstereyim. Standart.
Tamam mı? Şöyle her şeyin mesela şeyi var. Defansif tarz dengeli, hepsi falan demiş. Tamam mı? Şimdi mesela kanat oyun dediğin zaman ofansif genişliği açıyor. Ondan sonra şurada birkaç değişiklik yapıyor. Tiki taka deyince yine gördüğünüz gibi sağ orta sol orta kanatların hepsini içe kat et talimatı veriyor. Kendisi otomatik. Gegenpress dediğin zaman, tamam mı? En önde temel presi temel alıyor diyor. Takımın mümkün olduğunda rakibin savunma bölgesine topu geri kazanmaya çalışır ve top kayıplarından faydalanarak rakip toparlanmadan önce gol fırsatları yaratır diyor. Yani sürekli baskı. Burada da mesela oyuncu, hani biz oyuncu talimatları veriyorduk ya, oraya şey eklemiş. Atak koşulları, atağa katıl. Oyuncular otomatik talimat veriyor. Sağ kanat, sağ bek, sağ kanat bek, sağ bek, sol bek, sol kanat bek. Mesela otobüs çekti, bu tamamen defansif bir oyun. Ataklarda geride kal emri veriyor mesela defansif oyunculara. Sağ beke, sol beke, sol kanat beke, sağ kanat beke. Derinliği mesela -40'a kadar çekmiş. Geride kal emri vermiş defansif tarza. Gördüğünüz gibi bak şu defansif tarz. Mesela kontra atak var. Kontra atakta da ceza sahasının içine gir demiş sağ sol kanat ve orta oyunculara. Düşük risk ve derin blok takımın oyun tarzının temelinde yer alıyor. Oyuncular ceza sahasını savunur ve topu geri kazandıktan sonra rakibin defans hattına arkasındaki boşluklara koşmaya hazır olan forvetlere hızlıca gönderir diyor. Bu da uzun top. Göbekte kal diyor mesela destek koşuları. Tamam mı? Ofansif sağ, sağ sol santraforlara, ofansiflere diyor göbekte kal, hedef oyuncu. Oyuncu talimatlarını otomatik veriyor. Biz burada mesela ne diyelim? Örneğin kanat oyunu diyelim. Şöyle ne demiş? Göbekte kal, hedef oyuncu. Tamam. Bunu seçiyorsun abi. Şimdi buradan mesela antrenörler var. Antrenörlerden de bu şey gibi yetenek avcılarındaki yıldızlar gibi yıldızlar var. Defansif, işte kale, forvet becerilerinin hepsini görüyorsun. Mesela buraya geldin abi. Bunu hücuma verdin. Hücum alanını çok şey yapıyor hani geliştiriyor. Hücum alanı çok gelişmiş bir şekilde kariyer modda yoluna devam ediyor abi. Sonra geliyorsun daha fazla antrenör tut diyor ya da ana menü diyor. Mesela bir antrenör daha tutmak istiyorsun. Orta sahaya geldin. Hemen şuradaki şeylere görüyorsun abi bak. Forvet becerileri, orta saha, defansif, kale. Bize ne lazımdı? Orta saha. Şuradan orta sahanın 5 yıldız olan bir tanesini buluyorsun. Tamam mı bak mesela gel.
Sadece şu var. Şu. Tıklıyorsun. Bunu orta sahaya yerleştiriyorsun abi. Ondan sonra savunmaya da bir tane buluyorsun. Hemen bakıyorsun şuradan. Evet, defansif becerileri en iyi olan bir tane adam. Seçiyorsun abi. Bunu da buraya yerleştiriyorsun. Kale. Tamam mı? Şimdi bakıyorsun kale en sağdaki bak. En sağdaki yıldızlara bakın. Oradan gösteriyorum ben size. Mesela burada en iyisi hangisi? En iyisi galiba 3 yıldız var. Aşağıda 4 var mıydı? Yok. En iyisi 3 yıldız. Herhangi bir tanesini tutabiliriz. Tuttuk. Onu da yerleştirdik. Tamam. Bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi burada taktiksel vizyonu antrenörlerin ne kadar desteklediğini görüyorsunuz. Antrenörleri ne kadar iyi tutarsanız oyuncuların böyle yanlarında +1 +2, yani ne kadar gelişim ve ne kadar katkıyla oynayacaklarını görebilirsiniz. Evet. Menüler bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi merkezdeki menü böyle puan durumu, stratejiyi, işte bu az önceki bizim menüyü gösteriyor. Vizyonunu değiştirebiliyorsun. Antrenman planı diyor. Bunlar böyle gördüğünüz gibi antrenman planlarında da oyuncular da hani yeni gelen sistemden bir tanesi bu da. Oyuncuların üzerine gelip antrenman planı yapabiliyorsun. Mesela Icardi ne diyorsun abi? Enerji odaklı, tamam mı? Dengeli ya da topyekün enerji. Böyle oyuncuların da sahada daha fazla katkı vermesini sağlıyorsun. Ama bu da bir nevi yorulmalarına, sakatlanmalarına falan sebep açabiliyor. Bunu mesela maçlara dönük yaparsanız daha iyi olur. Mesela gidip kötü bir maçım var abi. Rizespor'la maçım var. Bunu deyip enerji odaklı, topyekün enerji dersin. Çok oynama, çok yorulma dersin Icardi'ye. Sonra bir gelirsin abi, Fenerbahçe maçı var. Topyekün performans. Bu antrenman planı oyuncu performansını hedefler, keskinliklerini büyük ölçüde artırır ancak kondisyonları azalır diyor. Mesela böyle büyük maçlardan bir hafta önce falan bunları uygulayabilirsiniz. Burayı da geçtim. Hedefler falan filan. İşte transferler hepsi aynı. Onda herhangi bir değişiklik yok. Oyuncu transferleri mesela örnek vereyim, bir tane transfer yapalım. Galatasaray'ın istediği bir oyuncu kim olsun? Mesela Galatasaray'ın almaktan vazgeçtiği bir oyuncu da olabilir. Renato Sanches var mı? Evet, Renato Sanches. Görüyorsunuz, ha, kiralıkmış. Bir dakika, kiralık oyuncularla görüşülebiliyor mu artık? Satın alma teklifi götür. Başka bir kulüpte kiralık. Ya bu olayı çözmelerini isterdim ya. Ben kiralık oyuncuyla anlaşabileyim abi. Tamam mı? Paredes.
Paredes'le bir görüşelim. Misal örnek bir görüşme olacak yani. Çok şey değil, ciddiye alınacak bir durum değil. Mesela Roma'ya satın alma teklifi götür diyorsun. Bunlarda çok bir değişiklik yok. Transfer ücreti teklif ediyorsun. Ne kadarmış? 10 milyonmuş. Al 5 milyon teklif ettim mesela. Buraya boşuna geldin diyor. Yönlendiriyor. Yani FIFA 23'le aynı. Hiçbir değişiklik yok. Evet. FIFA 20, FC 20, EA FC 23, EA FC 24. Evet. EA FC 24 incelemesi. Gördüğünüz gibi çok bir şey olmadan, fark olmadan FIFA 23 ile çok benzer bir durumla karşı karşıyayız. Yani öyle hiç ekstra bir şey yok. Hani mesela artık bütçe falan da ayarlayamıyorsun. Önce en azından bütçeyi falan ayarlama şansımız oluyordu. Maaşla transfer bütçesini şey yapabiliyorduk, ayarlayabiliyorduk. Yani şimdi bu da imkansız oldu. Hani maaş bütçesi falan filan hiçbirine dokunamıyorsun. Evet arkadaşlar, bu inceleme videosu bu kadardı. Kariyer videosu da Galatasaray kariyer videosu büyük ihtimal gelir. Kariyer videosu ya da kariyer canlı yayını gelir. Neyse, onları da görürsünüz ilerleyen günlerde. Evet, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi günler.